İyi akşamlar arkadaşlar. Ee, bugün Merko Gıda ile alakalı kısa bir video çekip e, bedelli sermaye artırımına gidiyormuş. Bununla ilgili bazı sorular geldi. Ee, onları kısaca anlatmaya çalışacağım. Çok uzun uzadıya durmayacağım üzerinde. Çünkü şey, yani çok detaylı incelemeye bence gerek yok. Durum zaten üç aşağı beş yukarı ortada. Şimdi bakın yine e, fiyat kazanç oranı maalesef kazanç olmadığı için yine yok. Yani ortada bir kar olursa e, fiyat kazanç olur. Kar olmadığı müddetçe fiyat kazanç olmaz. Halka açıklık oranı şirketin yüzde doksanlara yakın. Kalan o yüzde onluk bölümü de e, me, neydi? Merko Holding'e ait yüzde dokuz küsur. İşte e, kapta çıkan veyahut da işte bazı internet sitelerinde gördüğünüz patron hisse sattı falan e, ibareleri var. Bu doğrudur. Neden? Çünkü sermaye koymak amacıyla Merko Holding taahhütte bulunmuş. O taahhüdü yerine getirmek için şirket e, hisse senetlerinin belli bir miktarını borsada satmış. Ondan sonra bazı galiba ortaklarda e, satışlar var. Onları sonradan koydu mu koymadım. Kapta göremedim öyle bir şey. Ama bir satış yapmış doğru. E, şirket Merko Holding'e ait hisse senetlerinin bir kısmı yüzde altısı galiba. Yani kendine ait diyelim yüz bin liralık hisse senedi varsa altı bin lirasını borsada satmış, onu getirmiş Merko Gıda'ya yat-, sermaye olarak koymuş. Ondan sonra da satışlar olmuş. Evet, ama onunla ilgili bir kap açıklaması da, da bir ibare görmedim. İşte şuraya paraya kullandık, buraya kullandık diye belki şahsına kullanıyordur. Onu bilemem. Ee, şimdi sevgili dostlar, üst üste bir zarardan bahsediyor. Firmanın kendisi de bahsediyor. Bağımsız denetim raporunda da bundan bahsediyor. üç yıl boyunca devam eden, süre gelen bir zararlar var. Bu zararlar sermayeyi eritmiş. Sermaye erittiği için şu anda bir karar almış. Eş zamanlı olarak yapacağı bir hem azaltım hem de ondan sonra artırım var. Azaltım şöyle, geçmiş yıl zararı varmış elli sekiz milyon civarında bir rakam. Bunu sıfırlayabilmek için yüzde elli, seksen dokuz nokta küsur sermaye azaltı, azaltımına gidecek. Hemen akabinde yüzde bin de sermaye, bedelli sermaye artırımına gidecek. Bedelli sermaye artırımına katılırsınız, katılmazsınız. Orasını ben bilemem. bir T L nominal bedelle size hisse senedi satacak katılmak isteyenlere. Tabii ki bu elinde Merko Gıda hisse senedi olanlar için geçerli. Yani onlar katılmak istiyorlarsa kapta açıklanacak herhalde ne zaman olacağını.
E, belli bir on beş günlük bir süre olur. O süre içerisinde katılmak isteyenler rüçhan bedelini yatırırlar e, ve hisse senedi işte alırlar bedelli olarak. Ondan sonra yeni, yeniden bir fiyat belirlenir. Bölündüğü miktar kadar bir fiyat belirlenir. on bir lira olmaz da o zaman ne bileyim işte tanesi işte dört lira olur, üç lira olur. Neyse artık. O günkü rakama göre o rakamdan işlem görmeye başlar. E, fakat şöyle bir durum var. Benim dikkatimi çeken bir e, ibare vardı. Bağımsız denetim raporunda, izahnamede. Yani bedelli sermaye artırımına gittiği zaman her kurum bir izahname yayınlıyor. Neden gittiğini açıklayan o e, izahnamede de bağımsız denetim kurumu gerekli incelemeler yapıyor. Hem mali açıdan hem de e, maruz kaldığı riskler açısından. Yatırımcılar da bunu okuyup karar verecekler. Şimdi orada diyor ki yani öz sermayede işte bizim bahsettiğimiz öz sermayede eksiye gitme durumu var diyor. Net işletme sermayesi yok. Bütün bunlara rağmen diyor firmanın devam edebileceğine dair, yani faaliyetlerini devam ettirebileceğine dair biz diyor yeterli bir ibare bulamadık. Ee, bu durumda diyor hisse senetlerinin borsa kotundan e, ne derler çıkarılması durumu da söz konusu olabilir diye bir oraya ibare düşmüş. Çeşitli bir sürü e, uyarı metniyle beraber. Şimdi ben burada genel bir fotoğrafını de, e, çekiyorum. Bedelli sermaye artırımına katılmak ister misiniz, istemez misiniz? Onu siz bilirsiniz. Ben bir şey diyemem onunla alakalı. E, fakat şunu söyleyeyim, hani ben bu tür hisse senetlerini çeşitli, e, özellikle Twitter'da bazı platformlarda duyuyorum. Bazen de bana geliyor böyle işte tüyo geldi alalım falan diye. Ben alıp satmıyorum bu tür hisse senetlerini arkadaşlar. Yani ilgimi çekmedi bu zamana kadar ama sorulduğu için cevaplıyorum. Şimdi teknik olarak da bunun pek bir değerlendirmesi yapılamaz. Bakın zaten bedelli sermaye artırımı mevzusu olduğunda başlamış zaten tavan çekme serisi. Akabinde de oradan e, aşağıya doğru verilmiş işte hisse senetleri. Şurada sert satışlar falan var. Taban taban da var. Sert bir şekilde e, satışlar da var. Şimdi şurada bir maliyetlenme görülüyor. Evet, burada bir seviyede tutulmaya çalışılıyor. Fakat destek ve dirençlerin altında kaldığı müddetçe e, düşüş sürebilir. Böyle bir risk var. Nereye kadar düşer derseniz yedi ona kadar gerileyebilir. Yani elinde hisse senedi olanlar şu an itibariyle günlük periyotta alışta gözükmüyor. Ve yani bu tablodan sonra da da Yani bunun tekrar aynı seviyelere çıkma ihtimalini görüyor musunuz derseniz, yani bence ilk önce şu bedelli sermaye artırımını yapsın. Mali durumda bir düzelme meydana gelecek mi? Görülsün. Ondan sonra siz tekrar yirmi beş otuz lira gibi rakamları bekle, bekleyin derim. Eğer yeni mal almadıysanız bedelli sermaye artırımını bekleyin derim. Ee, sermaye artırımı olsun, ondan sonra bakın. Ee, fakat şöyle üzülerek e, öğrendiğim bir şey var, işte yirmi beş lira otuz liralardan falan maliyetlenenler, yani şuradan mal alan arkadaşlar varmış. Onlar da ne yapalım diyorlar. Şimdi bana bir şey söylemek son derece kolay. Şunu yap derim ama yap dediğim şeyi yapabilir misin? Ee, benim kendi prensibim şu sevgili arkadaşlar. Benim prensibim bu. Mesela diyelim bir hisse senedi mi aldım? Aldık, yükseldi falan filan işte. Diyelim ki bir seviyeye geldi, sonra pat diye düşmeye başladı. Birincisi e, bu bir e, ne diyelim boğa tuzağı mıdır? Bunu tespit etmek için desteğinin altında iki gün kapanış yapmasını beklerim. İki gün kapanış yaptıysa benim için elveda vaktidir. Diyelim ki işte burada desteğin altında, şu destek çizgisinin altında şurada kapanışı yaptı mı? Ben güle güle der çıkarım. Nereden aldım? Şuradan mı aldım kağıt? Evet ama bakın şuradan alırsak, şuradan alırsak diyelim, şuralardan maliyetlendiysek şurada da tabii ki satması zor geliyor. Çünkü el elde baş başta ne kar var ne zarar var. O yüzden e, sevgili arkadaşlar e, bu tür alım satımlar yaparken yani mümkünse diplerde almaya çalışın. Diplerde alamıyorsanız artık bir zirveye geldiyse de orada da yani geri dönme ihtimalini göze alarak alım yapacaksınız. Evet, durum bu sevgili arkadaşlar. Umarım işinize yaramıştır. Kolay gelsin.